Açıl geldi. Geldi geldi geldi. Bir dakika.
Geldi geldi geldi.
Hop dur. Tamam, ekran paylaşımı. Değiş, pencere değiştir.
Oy.
Oo! Hazır ol.
He?
30 saniye boyunca hayatınızın en keyifli anlarını yaşayacaksınız ve iki defa yapacağım. Bir dakika olacak yani bu.
Oy.
Haydi. Hazır mıyız?
Şimdiden eğlenmeye başladım abi.
Sasuke hazır mısın?
Gerek yok ya.
Gerek yok.
Bulamıyoruz. Red Zone. Ay. Vallahi gidiyoruz. Ananı avradını. Red Zone! Adam vardı buraya gidiyordum ben.
Nasıl yani?
Oğlum herif ulti açmış ama. Fark ettin mi o ultiyi?
Ay.
Red Zone! Adam vardı buraya gidiyordum ben.
Bak bak ulti açtı bak. Bak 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 geliyor bak.
Baba.
Hop.
O bak şu
Adam vardı buraya gidiyor.
<laughs> bak şu sağ eli iyi izleyin. Bak sağ eli iyi izleyin.
Adam vardı buraya gidiyordum ben.
Sağ eli iyi izle. Önce yüzünü siliyor. <laughs>
Pençeliyor tableti.
Tak. Oy. Sonunda acaba kırıldı mı? Uuu sesi geliyor abi.
Abi çok çok şey böyle ya.
Bulamıyoruz. Red Zone. Ay.
Geç geç geç.
Vallahi gidiyoruz.
Eh.
Ananı avradını.
Bak görüyor musun abi?
Red Zone!
Burada ağlıyor işte orada bak.
Adam vardı buraya gidiyordum ben.
Yüce abi ne zaman partner verecek?
Bak hissettin mi o ana yapıyor bak.
<laughs> Ne alakası var? Ne partnerlikle ne alakası var şimdi bu konu gerizekalı.
Ağlasana biraz bak geri. Bak şimdi bak bak ağlayacak bak şimdi bak ağlama geliyor bak.
Ananı avradını. Red Zone! Adam vardı buraya gidiyordum ben.
<laughs> Naruto da arkada kahkaha atıyor ya.
Bak bak ulti yüklendi. Oo.
Tak. Oy.
Gerçekten.
Ekran kaydını falan kapatıyordu.
Sasuke parmağına ne oldu ya?
O baş ha pardon. Ya böyle böyle bir şey arkadaşlar yani.
Değil.